Selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz Habsburg ailesi. Avrupa'da oldukça ünlü bir aileler. Tarihte çirkin suratları çarpık genetikleriyle akılda kalmaktadırlar. Bugün neden böyle bir surata sahip oldukları ve herkesin dilinde olan lanetin ne olduğu hakkında kısa bir şekilde konuşacağız. O halde ise başlayalım. Habsburg ailesinin üyelerinin bazılarının yüzlerinde belirgin şekilde çarpık çeneler, geniş alt çene ve sıra dışı fiziksel özellikler görülüyordu. Bu uzun süreli akraba evliliklerinin sonucu olarak genetik bozukluklardan kaynaklanıyordu. Ailelerin üyeleri politik çıkarlar için yakın akrabalarla evleniyorlardı. Bu da genetik bozuklukların birikmesine neden olmaktaydı. Özellikle Habsburg çenesi olarak bilinen özellik aile üyelerinde sıkça görülüyordu. Ailenin bireyleri arasında genellikle üst çenenin normalden daha küçük, alt çenenin ise daha büyük ve önde olduğu bir fiziksel özellik yaygındı. Bu durum akraba evliliklerinin